Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü videomuzda K B S M Y S entegrasyonuyla ilgili e, kısa bilgilendirme yapacağım. E, akabinde de biliyorsunuz üç Temmuz'da enflasyon oranı belli oldu. Tahmini katsayı, yani maaş katsayısı, yan ödeme katsayısı, taban aylık katsayısı, bu oranları tahmini olarak hesaplamasını yaptım. E, ve maaş katsayısına e, sonucunda, yani belirlendikten sonra hangi ödemeler değişecek, bu konu hakkında da kısa bilgilendirme yapacağım. Şimdi ilk etapta arkadaşlar M S, K B S M Y S entegrasyonla ilgili. Ya biliyorsunuz arkadaşlar, e, Türkiye genelinde artık e, maaş ödemeleri, yani K B S'de yapılan ödemeler çıktı alınmıyor ve devamında M Y S'ye aktarılıyor. Sistem üzerinden M Y S'deki işlemler bittikten sonra e, ve e, ilgili muhasebe birimlerine ulaşmaktadır. Şimdi ilk önce arkadaşlar burada K B S, burası M Y S ekranların görüntüleri arkadaşlar. Ne yapıyorduk? K B S'deki maaş işlemleri olsun, ek ders ödemeler olsun, bunları e, K B S'de bitiriyoruz. Gerçekleştirme görevlisine gönderiyoruz. Harcama yetkilisine gönderiyoruz sonrasında ve harcama yetkilisi de işlemi bitirdikten sonra M Y S'ye taslak ödeme emrine düşmekte arkadaşlar bu ödeme emri belgesi. E, diyelim ki bu işlemler K B S'deki işlemler bitti. M Y S'ye geldik. M Y S'de arkadaşlar e, şöyle ilk etapta harcama oluşturuyoruz. Biz burada ilk önce harcama oluşturuyoruz. Harcama oluşturmayı biliyorsunuz. Harcama bilgi girişinden harcama ekle diyoruz arkadaşlar. Gerekli sol taraftaki seçenekleri dolduruyoruz. Ve sağ taraftaki harcama türü yaptığımız ödemeye göre değişmekte. Bunları yapıyoruz. Bütçe ödenek arkadaşlar, burası önemli. Bütçe ödenek dediğimiz yaptığımız harcamanın arkadaşlar, yani K B S'den bize düşen, M Y S'ye düşen ekrandaki kaç farklı tür ekonomik kodu varsa, yani bir bir varsa, iki bir kalemi varsa, yani sosyal güvenlikle alakalı varsa buraya bir tane daha ekliyoruz iki bir kalemini. Şu an ek derslerle alakalı bir ödeme olduğu için arkadaşlar bir bir kalemi yeterli, sadece bir ödeme kalemi vardır. Bunu ekliyoruz. Harcamayı bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Ekle diyoruz ve harcamayı oluşturuyoruz. Devamında arkadaşlar e-belge işlemlerinde, yine M Y S'deki e-belge işlemlerinde taslak ödeme emri belgesini seçiyoruz. Ve devamında sorgula diyoruz arkadaşlar. Şurada sorgula diyoruz ve aşağıda oluşturduğumuz e, şey, e, K B S sisteminden gelen taslak ödeme emri belgesi geliyor. Ve bunu seçip harcamayla ilişkilendir diyoruz arkadaşlar. Devamında yine e, tekrardan sorgula deyip sağ taraftaki harcamayla ilişkilendir diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra harcama işlemlerine, harcama işlemlerine geliyoruz. Orada yine harcama işlemleri sorgula diyoruz. Bu oluşturduğumuz harcamayı seçiyoruz arkadaşlar. İşlemler menüsünde, sağ taraftaki işlemler menüsünde ödeme talebi oluştur diyoruz.
Ödeme talebi oluştur dedikten sonra arkadaşlar e, hazır gelen hazır gelen e, ödeme emrini gördükten sonra ödeme talebi oluştur diyoruz yine şurada. Biz burada ödeme talebi oluştur dedikten sonra böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda bizim bu K B S'den gelen ödeme emri, taslaktaki ödeme emri buraya da geliyor arkadaşlar. Burada ödeme talebi oluştur diyoruz. Burada devamında arkadaşlar ödeme işlemlerin menüsünün altında yer alan ödeme talebi. Bu artık daha önceki yaptığımız biliyoruz arkadaşlar. Ödeme talebi işlemlerini seçip sorgula diyoruz arkadaşlar. Ve ilgili ödeme talebini sorgula dedikten sonra seçiyoruz buradakini arkadaşlar. İlgili ödemeyi seçiyoruz ve ödeme emri oluştur diyoruz. Ödeme emri oluştur dedikten sonra önümüze gelen ekranda sistem bunları otomatik getiriyor ama arkadaşlar şu açıklama kısmını değiştirmemizi istiyor. Ee, neyse hangi ödemeyle alakalıysa ödemenin ismini yazıyoruz açıklama kısmına. Devamında ödeme emri detayı seçiyoruz. Ödeme emri detayı seçtikten sonra arkadaşlar buradayız. Bu ekran geliyor. Buradaki arkadaşlar herhangi bir maaş kalemi veya eklersin hangi ödeme gelirse gelsin biz bunları değiştirmiyoruz. Sadece ödeme emri eklerini e, ne eklememiz gerekiyorsa, yani maaşsa maaşa değişikliği etkeden e, belgeler ekliyoruz. Bu şekilde yani e, eklerse diyelim ki yönetim kurulu kararlarını koyabiliriz. Bunları ekleriz. Bu tür ödemeleri eklerini ekliyoruz. Ve e, kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar buradaki maaş kalemi olsun, ek ders kalemleri olsun, bu kalemleri kesinlikle değiştirmiyoruz. Çünkü K B S'de e, M Y S aktarıldığında taslak ödeme emri belgesindeki bilgiler bunlar hazır gelmekte. Bunlara dikkat ediyoruz. Yani K B S M Y S entegrasyon işlemi kısaca arkadaşlar bu şekilde. E, artık Türkiye genelinde yani üniversiteler biliyorsunuz yakın zamanda bütün iller tamamlandı. Özel bütçe olarak üniversitelerde artık e, bir <clears throat> K B S M Y S entegrasyonuna geçiş oldu. Artık fiziksel belge çıktısı alınıp ıslak imzayla e, öyle bir işlem kalmadı. E, durum bu şekilde. K B S M Y S entegrasyonuna da e, bilgi aktarmaya çalıştım. Şimdi gelelim. Arkadaşlar e, biliyorsunuz üç Temmuz'da enflasyon oranları belli oldu. E, şu an katsayı genelgesi yayınlanmadı ancak tahmini olarak bizler e, yani hangi aylık katsayısı, taban aylık katsayısı bunların değiştiğini, e, bununla ilgili hatta bu e, zam oranını katsayının üzerine eklendiğinde yeni katsayılar nasıl olduğunu kısaca göreceğiz. Diyelim ki e, taban aylık katsayısı arkadaşlar Haziran'da e, bu şekildeydi arkadaşlar. Biz bunun üzerine yüzde on beş virgül elli yedi zam oranımız bu.
Eklediğimizde e, gelen zam oranının katsayısı bu. iki virgül kırk yedi yetmiş beş doksan sekiz. Bunu Haziran ayı üzerindeki katsayının üzerine eklediğimizde yeni katsayımız bu oluyor. Yani katsayının üzerine e, e, zam oranı eklediğimizde çıkan katsayıyı da eski katsayının üzerine eklediğimizde yeni katsayılarımız bu şekilde hesaplanmakta. Bunlar tahmin arkadaşlar. Dediğim gibi katsayı genelgesi yayınlanmadı. Bizler e, bu katsayı değiştiğinde hangi maaş kalemleri değişmekte? E, şu bedelli askerlik ödemesi Haziran, Ocak Haziran iki bin yirmi beşte iki yüz kırk üç bin, tahmini katsayı üzerinden de iki yüz seksen bin arkadaşlar. E, bu bedelli askerlik ödemesiyle ilgili arkadaşlar e, hesaplanması da iki yüz kırk bin sabit gösterge çarpı aylık katsayı. Bu kadar basit. Aile yardım ödene, e, ödemesi de arkadaşlar. Bu da aylık e, sabit oran iki bin iki yüz yetmiş üç çarpı aylık katsayı. Bu da bu şekilde. Ocak Haziran'da iki bin üç yüz bir liraydı. Tahmini aylık e, katsayı sonucunda çıkan rakam da yeni olan iki bin altı yüz elli dokuz virgül seksen dokuz. Bu şekilde e, katsayılarımızı anlattık. Bu katsayının diğer e, hangi kalemlere etki ediyordu? Emekli aylığı ve e, emekli ikramiyesi. Bunlara etki ediyor arkadaşlar. E, buradaki arkadaşlar e, emekli aylığının e, hesaplanması konusunda e, biliyorsunuz bu beş bin dört yüz otuz dörde tabi bir personel emekli hesap, emekli aylığı hesaplaması. Burada hangi kalemler dikkat alınıyor? Gösterge aylığı, ek gösterge tutar, taban aylık, kıdem aylık, en yüksek devlet memuru aylığı e, varsa da e, makam görev tazminatı kişinin ünvanına göre. Sonra ek ödeme ve yedi bin dört yüz elli altı nolu e, bu sonradan çıkan bir şey yüzde altı. Bunları hesaplıyoruz. Yani burada arkadaşlar gösterge tutarı burası e, şöyle söyleyeyim. Şu kısımlar yüzde yüzü, yani gösterge tutarın yüzde yüzü ama kişinin e, kıdem yılı yirmi beş yıl olduğu için ya doğal olarak biliyorsunuz beş bin dört yüz otuz dörtte yirmi beş yılı dolduran bir kişi hesaplanan tutarın yüzde yetmiş beşini alabilir. Yani bu yüzde yüz olarak düşünürsek bu rakamlarda yüzde yetmiş beş. Çünkü yirmi beş yıl. yirmi altı yıl olsaydı buradaki yüzde yetmiş altı olacaktı. Bu rakamın yüzde yetmiş altısı olacaktı. yirmi yedi yıl olsaydı yüzde yetmiş yedisi olacaktı. Bu şekilde artarak devam edecekti. yüzde bir olarak artacaktı. E, bu şekilde emekli ikramiyesinin hesaplaması da arkadaşlar direkt brüt tutar. Yani yüzde yüz olan rakamların üzerinden toplam çarpı hizmet yılla çarptığımızda emekli ikramiyesini buluyoruz. Yani kısaca emekli aylığı emekli ikramiyesi hakkında da bilgi aktardım. Ee, yeni katsayılarımız değiştiğinde başka bir şey var mı? Aile yardım ödeneği dedik. Ee, yeni katsayıların nasıl hesaplanmasıyla ilgili de bilgi aktardık. K B S, M Y S entegrasyonuna ilgili de kısa bilgi aktardım. Arkadaşlar e, önümüzdeki günlerde e, on dört günlük fark işlemlerine ilgili de bilgi aktarmaya çalışacağım. E, anlatacaklarım buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.